Yanında Efe var, takım oldu. Biliyorsunuz. Buraya yapacaklar. Brawl Stars. Şimdi ne alacağım? Kardeşim bu arada. Duymuşsunuz Assassino Cappuccino'yu. Şimdi ben bunu
Time to move to the boombox groove. Time to move to the boombox
Oğlum başla başla. <coughs> Arkadaşlar çok fazla kusura bakmayın. Neden oldu? Kardeşim o. Koronavirüs kaptık arkadaşlar. Koronavirüs bizi buldu. Efe!
Time to move to the boombox groove.
Şuradaki speaker sen de ben de bunu. Ben Efe'yle oynuyoruz. Oğlum sen niye bunu seçtin? Yapma lan oğlum, boş harcama mermiyi. Bak ya. Arkadaşlar bu noob da. Kusura bakmayın. Uy uy.
You got destroyed.
Ne yapmayı bizi gebertin. Arkadaşlar. Ananı. Efe kaç. Şuradaki gel yapalım. Aşağı tamam. Kaç adamlar. Kutu var orada. Lan mal. Oğlum.
Let's go.
Abu. Yükleri alın hemen yükleri. Yükleri sıra kalmış. Arkadaşlar kusura bakmayın. Uy, köşeden çektim. Abu.
Oh, you're so lucky.
Ya arkadaşlar kardeşim dedik noob da kusura bakmayın. Please. Oğlum geliyorlar. Ben gider. Jetpack'le gittim arkadaşlar. Hoş hoş.
For real?
Ne kesmesi? Yolumu sonra kes. Bak bak. Sarı. Ya oğlum hadi. <coughs> Yani arkadaşlar öksürüğümüz için kusura bakmayın. Yani. İki tane kutu. Odamda hiper şarj kostümü var.
Let's go.
Kutu kutu var mı? Yine arkadaşlar. Arkadaşlar güncel olduğu için yapıyorum. Ne yapıyor lan bu burada? Oğlum ne yapıyorsun? Arkadaşlar arkadaşlar. Lan adam ne için vuruyor?
Bekle, bu adamı öldürmemiz lazım.
Jetpack de gelmiş. Gel lan benim de jetpack.
Vur! Vur! Kralsın!
Tamam ben bu yükleri alayım.
Beni oyundan attı.
Kardeşim oyundan atmış. Ben çekildim. Şuraya baksak. Yok şuraya fırlattı. Adam da <clears throat> gebertti Poco'yu da.
Boombox, baby.
Gel lan Mortis.
Geldim.
Gel gel.
Gireyim oyuna bekle.
Gel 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 gel.
Rock don't stop.
Gel Mortis gel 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 gel. Oy ne yaptım? Adamın arkadaşı oldu. Cepheye bastı. Biri be. Sana kalan kişi.
Ay! Geldim.
Oğlum buraya bak.
Geldim.
Boom, oh, I was lagging.
Oğlum alsana yükleri.
Hadi.
Salak. Vur.
Geçtim.
Ha.
Geçtim.
Tekrara bas tekrara. Sarıya bas. Lan bas. <coughs> Arası.
Oyunun arka planı değişti lan.
Yok.
Ben de değişti.
Sen de öyle öyle. Yani.
Niye dur dur.
Niye kardeşimle konuyu? Şunu bombası.
Time to move to the boombox groove.
Saldırın. Son saldırın. Sen ateşlerini geber. Oğlum beyinsiz Efe. Nereye atıyorsun? Nereye? Bak ya. Oğlum gören oyunu ilk kez başlamış zannettim. Bir rakip geliyor. Abi oğlum bu ne lan? Nerede çıktı o Pem? Pem buraya bak lan. Vallahi şaka. O var mı? Lin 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 lin. Var var. Evet. Adamın. Aha! Adamlar burada burada. Lan bu çalıda çalıda. Bak bak Pem'e bak. Pem'e hapsettiler. Bilmem ne yaptım. Gerçekten saflı sıfır özelliğini vurdum. Sadece gözüm döndü lan benim. Help me please.
For real?
O abu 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 geberdim canı çok az.
Oh, you're so lucky.
Lan bu Son 4 kişi hiçbir takım ölmedi.
Woo, let's go.
Gelin lan.
Boombox, baby.
Oha sakın.
Sen niye bakıyorsun? Hemen
For real?
hemen hemen.
Ooh, I was lagging.
Oğlum ne yaptı? Bikini ne oldu? Adam oldu. Adam oldu. Nereye bak ya? Yok, basmayacağım ben. Evet, tamam.
Time to move to the boombox groove.
Aha. Şuradaki. Oy Byron. Byron'a. Ben. Böyle süper hediyesi. Hadi. 100 tane. Dur lan, bir şey beğenmedim. Şimdi ben göreyim kaç tane vereyim? 5 lirayı mı? Ben bunu çalır mıyım lan? Hadi git.
Time to move to the boombox groove.
Bir de karakter değiştireceğiz ara ara. Ve biz hep hep böyle kasıyoruz. Bye.